Çok haklı bir endişeyle yaklaşmış Nazif'le olan duruma. Baban geldi. Buyurun. Buyurun. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz.
Baba. Baba hoş geldin. Baba beni affedebilecek misin? Bak ben Nazif'i dünyalar kadar seviyorum. Buna kimse engel olamaz. Buna hiç kimse engel olamaz.
Yani şey yapma, baban sana engel olmaya falan gelmedi yani Kader. Yani bak buraya gelmesi bile güzel bir şey. Geldi, gelmesi zaten bir şeyleri kabul etmesi anlamına geliyor değil mi Recep Bey?
Ya Ayşegül Hanım, meraktan öldüm ya. Karakollara gitmek istedim. Kızım nerede diye hayatından endişe duymaya başladım. Telefonları kapalı, ne arar ne sorar.
Seni aramış Kader, aramış baban seni.
Baba, bak ben telefon numaramı değiştirdim. Nazif dedi ki artık benle evlendin, babana yük olma. Onun üzerinden, onun hattı üzerinden bana da hat çıkarttı. Dedi ki artık babana yük olma dedi. Bak bu kadar kibar bir insan. Bu kadar düşünceli.
Kızım, babanın bir gururu yok mu?
Baba ben sizin yanınıza gelmedim mi? Sen beni evden kovmadın mı? Dağın diye kapıyı kapatmadın mı?
Kızım, tanımadığım birini getirmişsin. Baba sana damat getirdim diyorsun. Daha ne yapayım ben ya?
Bir de şey gibi düşün Kader, daha evvel o yaşadığınız tecrübe yüzünden. Yani Samet diye biriyle bir tecrübe yaşamışsın ve sonuçta o da gelmiş evinize, hani ben bununla evleneceğim demişsin. Ama ne yazık ki seni hem işinden etmiş hem parandan etmiş kızım. Yani baban da aynı korkuyla yaklaşmış.
Ama ablacığım ben babamın yanına götürdüm Nazif'i. Tanıştırmaya çalıştım. Babam istemedi.
İşte bundan dolayı kızım, yani daha evvel yaşadığınız tecrübeden dolayı acaba yine mi aynı şeyi yaşayacağız? Yine mi benim çocuğumun başına aynı şey gelecek diye endişelendiği için yani bu duruma gelmiş seninle. Yok, bak hiç ben inanmıyorum ki baba kız anlaşamayasınız siz. Yani damadını da tanımaya çalışacaktır değil mi Recep Bey?
Nerede? Kocan nerede senin kızım?
Baba ben İstanbul'da kayınvalidem ve kayınpederimle kalıyorum.
Ya tanımadığın, bilmediğin insanların evinde ne işin var senin?
Nazif de gelecek. Nazif yurt dışına gitti. Azerbaycan'a gitti çalışmaya.
Nihayetinde resmi nikah kıymışlar Recep Bey.
Resmi nikahımız var.
Kızınız resmi olarak evli.
Ayşegül Hanım, ben babayım ama.
Ya, haklısınız. Tanımadığın insanlar diyorsunuz ama artık onların gelini olmuş. Ha bu arada ben kayınvalidesini, kayınpederini de aradım. Onlar da yoldalar, geliyorlar. İnşallah tanışacaksınız siz de.
Baba,
Ha siz bir sakınca yok dediğiniz için aradım zaten, davet ettim.
bak ben resmi nikahımı kıydım. Ben senin kızını böyle yaş tahtaya basar mıyım?
Dedim ki ilk başta her şeyi konuştum. Ondan sonra nikah kıydık zaten. Biz seninle gelmeni çok istedik ama geldik senin yanına, sen bizi evden kovdun.
Kızım, bana damat adayı getiriyorsun. Tanımadığım, bilmediğim, hırlı mıdır, hırsız mıdır, bilmediğim adamı getiriyorsun benim kapıma.
Baba bak çok iyi bir insan. Annesi de babası da, yani benim annem de babam da çok iyi insanlar.
Ya ne babası? Senin baban benim.
Baba sen benim babamsın evet ama o da benim babam.
O senin kayınpederin.
Hayır o da benim babam. Sonuçta artık o da benim babam oldu. Eşimin babası benim de babam. Onlarla beraber yaşıyorum ben.
Siz de bu durumu da kabul edin Recep Bey. Doğru, haklı. Bakın daha evvel olan şeyi unutmaya çalışın. Çünkü o çekmiş gitmiş ve başka bir amaçla kızınızın yanına yaklaşmış. Ama şey öyle değil ki, Nazif öyle değil ki. Bakın o da kızınızı sevmiş, nikahını kıymış, evlenmiş, kızınızın nikahını almış. Annesinin babasının yanına bırakmış, güvenmiş.
Beni çok seviyorlar baba, çok seviyorlar. Bak elimi sıcak sudan soğuk suya sokmuyorlar.
Kızım sen zaten evdeyken de mutfağa bir kere girdiğin var mıydı?
Baba niye öyle diyorsun? Ben sana kaç kere sahanda yumurta yaptım.
Ayşegül Hanım, evlilik iki tane yumurta kırmak mıdır Allah aşkına ya?
Değil, o da öğrenir, ne olacak?
Ama baba bak öyle deme. Ben her şeyi öğrenirim. Vakit geçtikçe öğrenirim. Sana da kocişime de güzel yemekler yaparım. Öyle değil mi ama ablacığım ya?
<laughs> İnşallah canım, doğru söylüyorsun.
Her şeyi doğuştan öğrenemezsin ki.
Tabii ki, tabii ki. Kimse anasının karnından aşçı doğmuyor. Ya da hani bu bir takım işleri bilerek doğmuyor. Öğrenir Recep Bey. Sizin endişeleriniz yeter ki bu olsun ya. Bu kadar küçük şeyler olsun. Aa, anne baba da geliyorlar galiba, değil mi? Evet, buyurun, buyurun lütfen. Buyurun, buyurun. Buyurun. Buyurun şöyle Rukiye Hanım, Fuat Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Buyurun şöyle. Recep Bey, Kader'in babası, Nazif'in annesi, babası. Vallahi hani böyle bir tanışma belki hani hiçbirinizin tahayyülünde yoktu. Böyle bir tanışmayı belki hiçbiriniz tercih etmezdiniz ama evlatlarınız birbirlerini zaten sevmişler, evlenmişler, bir araya gelmişler. Sizler de şimdi tanışıyorsunuz, tanışmak zorunda kalıyorsunuz. Ama güzel bir tanışma olsun. Bizim programımız güzel şeylere vesile olsun inşallah. Oturup sohbetinizi edin. Ne olur sadece evlatlarınızı düşünün derim ben.
Ayşegül Hanım, ben sadece beyefendiye bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Yangından mal kaçırır gibi benim kızımı niye aldınız götürdünüz?
Kimsesi yok muydu bu kızın? Hiç merak etmediniz mi bu kızın annesi var mı, babası var mı? Niye çağırmadık?
Estağfurullah Recep Bey. Galiba bizi yanlış anladınız. Biz sizi tanışmakla buraya geldik ve bu saatten sonra bir aile olarak beraber bir hayat sürdürmek, kızınızla bir hayat sürdürmek için buraya geldik. Bizim bir kötü amacımız yok. Sadece sizlerden, kızımızla bir araya gelip iki çocuğumuzu mürvetini görmek. Sadece mesele bu.
Fuat Bey'di değil mi?
Evet.
Fuat Bey, bu kızın annesi babası yok mu? Bunu hiç merak etmediniz mi siz? Gelin alıyorsunuz evinize değil mi? Kimin neyisidir, kimin fesidir? Bunu bilmeden, anası babası var mı yok mu diye bilmeden nasıl bir gelin alıyorsunuz ya?
Ama defalarca size ulaşmak istedik. Kader kızımız da burada. Bize bir yanıt vermedi. Kızım, babanla nasıl iletişime geçebiliriz? Nasıl bir irtibat sağlayabiliriz? Hiçbir şekilde bize bir olumlu bir cevap vermedi.
Şöyle düşünün yani.
Doğru mu kızım?
Bak haklısınız siz de. Şöyle düşünün Recep Bey, yani sizin ilk baştaki tepkinizden yola çıkıp zaten Kader hani babam bu mevzuyu istemiyor diye Nazife de hani size doğru yanaşmasını istememiş, kabul etmemiş. Ne yapsın ailesi de yani hani onların ağzından çıkana itibar etmişler. Ne olur biraz daha sakin ve birbirinizle uzlaşma yönüne gidecek bir sohbet olsun istiyorum. Ben sizleri şimdi baş başa bırakacağım ve inanıyorum ki evlatlarınızın mutluluğu, huzuru için siz birbirinizle anlaşacaksınız. Tamam.
Şimdi bu kız sahipsiz mi? Yangından mal kaçırır gibi alıyorsunuz, kaçırıyorsunuz kızı ya. İnsan bir telefon açmaz mı? Sizin kızınız bende demez mi?
Recep Bey, biz aramayı istedik sizi, baba olarak neler yaşadığınızı tahmin ettik ama telefonunuz olmadığı için size ulaşamadık. Yani içiniz rahat olsun. Kader bizim de kızımız. Biz onu çok sevdik.
Nasıl yani ulaşamadınız? Benim telefonum yok mu bunda?
Kızım, kaç defa sana söyledim. Babanın numarasını ver. Ama bana hiçbir şekilde dönüş yapmadın. Her seferinde bahaneler, açık konuşmak gerekirse bahaneler üretip sim kartı değiştirdim, numaralar değişti ama hiçbir şekilde babanızla irtibat sağlayamadık.
Babacığım, babam çok sinirli bir adam. O yüzden tatsızlık çıksın istemedim.
Fuat Bey bakın ben sizin oğlunuzun adını biliyorum bir tek. Sizi de burada tanıdım.
Doğru.
Ama siz benim adımı da biliyorsunuz.
Kızımdan sebep soyadımı da biliyorsunuz. Bir şekilde bana ulaşabilirdiniz.
Bu konuda haklısınız Recep Bey. En son çare ne yapalım, ne yapalım dedik. Kızımızla görüştük. Eşimle istişare ettik. Mahalle muhtarını bulduk. Ben mahalle muhtarının telefonuna ulaştıktan sonra kendisiyle detaylı konuştuk. Hatta kızım sen de görüştün, sen de konuştun ya.
Evet.
Babamla görüşün, babamla konuşun, bütün detayları anlatın dediniz. Recep Bey, ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kader kızımız evimize geldiği günden beri evimize mutluluk kattı, neşe kattı ya.
O bizim artık kızımız. Onu çok seviyoruz biz. Artık biz bir aileyiz.
Biz onu çok seviyoruz. Çok mutluyuz. Geçen öyle bir şakalar yaptı ki inanamazsın. Sıcak çay şakası yaptı bize.
Sıcak şey şakası nasıl bir şey oluyor ya?
Baba bu fikir Nazo'dan çıktı. Videosunu izlemiş. Mutfağa gittik. Doluymuş gibi bir tane çaydanlık aldık. Annemle babamın oturduğu oturma odasına gittik. Ben de beraber gittim Nazo'yla. Sonra Nazo çaydanlığı götürürken döküyor numarası yaptı babamın üzerine. O sırada babam da tabii heyecanlandı. Biz de babamın o hareketini görmemiz lazımdı. Yani gülmek için çok komikti çünkü.
Ama korkudan korkudan öyle bir zıpladım ki Recep Bey, anlatamam. Sizler de uygun görürseniz bir kız babası olarak, ben de bir erkek babası olarak çocuklarımızın mürvetini görelim. Hep beraber bu mutluluğu yaşayalım. Ne dersiniz?
Ne olur babacığım be.
Verdim gitti.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben şimdi hemen hemen Nazo'yu arıyorum. Hemen buraya çağırıyorum, tamam mı?
Kızım, kızım.
Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş diyelim mi? Bir kalbin aşk için atışı iki kişinin kaderinin sesidir. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.